Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Conversion Rate Optimization yani dönüşüm oranınızı nasıl arttırabilirsiniz üzerine konuşacağız. Dünyada kanıtlanmış iki tane web sitesi var. Bu web site üzerinden size dönüşüm oranlarınızı nasıl arttırabileceğinizi, onların uyguladığı stratejileri siz kendinize nasıl uyarlayıp dönüşüm oranlarınızı iki kat yukarı çıkartabileceğinizi göstereceğim. Bunları kendinize uyarladığınızda reklam bütçenizi arttırmadan sadece web siteniz üzerinde yaptığınız bazı basit değişikliklerle kazancınızı yukarı çıkartabilirsiniz. Hadi gelin şimdi ekranıma geçelim ve bunları birlikte inceleyelim.
Şimdi birlikte detaylandıracağız. Üst tarafta aciliyet hissi veriyorlar. %48'e kadar indirim sona eriyor diyor ve burada 2 saatlik bir süre vermiş. Buradaki amaç kullanıcıların hızlı bir şekilde aksiyona geçerek satın almalarını sağlamak. Yani burada bir duygusal baskılayıcı kullanmış. Altında ise sınırlı süre diyerek burada bir kıtlık hissi aslında kullanmaya çalışmış. Bahar günü satışımızı keşfedin demiş ve burada da bunu bir nedene dayandırmış. Arkadaşlar bunları yaparken şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları bir nedene dayandırmamız gerekiyor. Gelişi güzel rastgele değil de burada verdiğimiz indirimin, verdiğimiz o kıtlığın, duygusal baskılayıcıların bir neden etrafında toplanması gerekiyor ki karşı tarafta inandırıcılığı olsun ve insanlar bunu ciddiye alıp hemen aksiyona geçsin. Daha sonrasında hemen burada bugün ücretsiz kargo ve burada da 175 bin tane mutlu müşterisi olduğunu gösteriyor bize. Burada bir otorite ve ardından da bugün ücretsiz kargoyla yine bizi harekete geçirmeye çalışıyor. Hemen gördüğümüz üzere şurada yorumları var. 4.8 yıldızı var. Direkt bastığımızda yorumlara gidiyor. Bunu burada kullanmanızı tavsiye ederim. Ben de başlığın üzerinde kullandığımda daha iyi dönüşler elde ettim ve 1319 tane de yorumu varmış. Web sitesinde ürün fotoğrafları çok iyi. Burada yine bir free bir teklif kullanmış ve bunu bugüne özel olarak kullanmış. İşte bu ürünün yanında bu ürünü de veriyor. Bu da teklifin aslında değerini arttırarak insanların daha çok satın almasını sağlıyor. Yine hemen altında yeni ibaresini kullanmış. Yeni kelimesi insanları aslında bilinçaltı noktasında tetikliyor. Burada 2024 dereceli tüy alma yeniliği diye de ürünün aslında bir ödül aldığını burada belirtmiş. Bu da ürünü aslında mağazaya, markaya bir otorite katıyor. Hemen yanında da %48 tasarruf edin. 94 dolardan 9 dolara düşmüş ürün ve %48 tasarruf edin noktasında vurgulayarak yine insanlarda satın alımı mantıklı bir hale getirmeye çalışmışlar. Sonrasında kısa bir şekilde ürünün ne işe yaradığı, koltuk altı, bacak, yüz ve bikini bölgenizi tıraş edin. Bir de asla acı verici ağda veya jilet kesiklerine gerek kalmadı. Burada aslında bir funnel tekniği de kullanılmış. Ürünün ne işe yaradığı, bunu almazsan nelerle uğraşacağın kısmında işte ağda, jilet vesaire, eğer bu ürünü almazsan bunlarla uğraşmaya devam edeceksin gibi bir şeyle de o ürünü almaları gerektiğini onlara vermiş, bir FOMO da yaratmış olmuş burada. Sonrasında burada ürünün öne çıkan özelliklerini listelemiş ve bunları çok güzel emojilerle uygun, tasarıma uygun bir şekilde listelemiş. Daha sonrasında buraya bir bundle koymuş ve Bundle içinde yine aynı şekilde free bir ürün burada vermiş ki daha çok insanlar ikili varyasyonlarını alsın ve kart değerini artırarak bir kişiyi buraya çektiğinde daha fazla kazanç elde etmek için böyle bir teklif kullanmış. Sepet butonunun altında da ödeme altyapılarının resimlerini buraya eklemiş. Yani burada demek istiyor ki kullanıcı bunu gördüğünde ben de buradan GPay'imle ödeme yapıyor biliyorum diye buradan hemen harekete geçebiliyor. Sonrasında burada ücretsiz kargo, 30 günlük garanti, 7/24 WhatsApp destek gibi biz kullanıyoruz Türkiye'de. Bunları kullanarak aslında güven barı oluşturmuş. Bu da insanların yine hızlı bir şekilde aksiyona geçmesini sağlıyor. Sonrasında burada nasıl çalışır, bileğimi nerelerde kullanabilirim? Burada sıkça sorulan soruları aslında hedef alarak insanların zihninde kalan soru işaretlerini gidermeye odaklanmış ki insanlar bu soru işaretlerini, engelleri ortadan kaldırsın ve hızlı bir şekilde satın alım noktasına geçsin. Burayı çok seviyorum. Burada gördüğünüz gibi kullanıcıların Instagram üzerinde attığı storyleri ve sonuç storylerini paylaşmış ve burada başkalarının sonuçlarını paylaşarak bir otorite, sosyal konut inşa etmiş. İnsanların bilinçaltındaki güven sorununu burada bertaraf etmiş. Bu da tamamen kaynaklı argümanlar 1319 artı mutlu müşteri 4.8 5 olarak derecelendirdi demiş. Burada aynı zamanda bu iddiayı da kanıtlamak çok önemli. İddiayı reklamlarda nasıl kanıtlıyorsak web sitede ortaya attığımız iddiaları kanıtlamamız gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi müşterilerin yorumlarını videolu bir şekilde buraya ekleyerek bunları çok güzel bir şekilde kanıtlamış Bileğim. Sonrasında da bir GIF koymuş, üzerine de bir başlık atmış. Burada bikini, işte bacaklar dediğinizde bu değişiyor. Gördüğünüz gibi farklı alanlarınızı yapabilirsiniz diyor ve bunu görselle, bir GIF'le destekliyor aslında. İşte bikini bölgenizi, bacak bölgenizi, kol bölgenizi. Sonrasında ürünün özelliklerine iniyor. Tüy alma artık çok daha kolay demiş ve kullanım kolay, uzun ömürlü, saç uzamasını yavaşlatır. Burada da bir aslında karşılaştırma öncesi sonrası koymuş. Bu da bu tarz ürünlerde çok işe yarayan ve insanları harekete geçiren bir olay. Bunu da kullanmanızı ürününüze uygunsa tavsiye ederim. Burada yine müşterilerimiz bizim hakkımızda neler söyledi deyip farklı farklı videolar buraya koymuşlar. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel bir sistem. Bunu da kullanmanızı tavsiye ederim. Çok iyi çalışır. Sonrasında farklı before after'lar, müşterilerin before after'larını koyarak aldığı sonuçları burada paylaşmış ve ürünün aslında ne kadar iyi çalıştığını burada gözler önünde sergilemiş. Siz de yine bunları kullanabilirsiniz. Sonrasında ürünün ağdalama ve lazerle karşılaştırmış. Burada bir karşılaştırma ortaya koyarak insanların mantıksal olarak bu ürüne daha fazla inanmasını ve harekete geçerek hemen satın almasını sağlamaya çalışmış. Sonrasında gördüğünüz gibi bir garanti sunmuş burada. Eğer demiş bu sonucu almazsan sana paranı iade edeceğim ve senin için 30 günlük risksiz deneyim sunuyorum. Bu ürün çok iyi çalışıyor ve biz ürünümüze ve markamıza güveniyoruz. Dolayısıyla bunun için sana 30 gün risksiz deneyim sunuyoruz diyor. Bu da müşterileri inanılmaz bir şekilde Tetikliyor ve harekete geçiyor. Hatta müşterilerin hoşuna gidiyor. Çünkü şöyle düşünüyor müşteri: ne kaybederim ki? En fazla alacağım, kullanacağım, işime yaramazsa, sonuç getirmezse geri iade edeceğim. Burada bir risk görmediği için kullanıcılar hemen hızlı bir şekilde bu ürünü alıyor ve deneyimliyor. Burada müşteri yorumlarına yer vermiş. Gördüğünüz gibi farklı farklı yüzlerce müşteri yorumu var ve altta yine sıkça sorulan sorulara yer vererek sonrasında yine bu da gördüğünüz gibi güven barlarını koymuş ve sonrasında upsell yapmış. Şunlar da hoşunuza gidebilir demiş ve bitirmiş. Bu siteyi siz de detaylıca analiz ederek ve söylediklerimi kendi sitenizde uygulayarak reklam bütçenizi arttırmadan sadece web site üzerinde yaptığınız değişikliklerle dönüşüm oranınızı en az 2-3 katına çıkartabilir ve satışlarınızı da haliyle 10 iken 20-30 bandına çekebilirsiniz.
Eğer incelememi istediğiniz web siteler varsa bunları yorumlarda belirtin. Sonrasında aralarından ben seçeceğim ve bunlar için özel olarak video çekeceğim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.